at Freddy's oynuyoruz. Başlayalım hemen, hiç uzatmaya gerek yok. <clears throat> Geçelim burayı ya. Hemen başladık. Arkadaşlar buralar sıkıcı oluyor ya. Çünkü ilk gece olduğu için hiç kimse gelmiyor. İlk canavarlar 3 gibi falan geliyor. Evet. Şöyle. Bir şey oldu. Evet. Evet, hayır. Arkadaşlar ilk canavarlar gelene kadar <clears throat> yani şunlar bakın. Bunlar hareket edene kadar veya bu perde aralarına kadar videoyu durduruyorum. Açacağım. <clears throat> Arkadaşlar Bonnie çıktı bakın. Nereye gitmiş bakın, buraya gelmiş. Evet. Bonnie çıktı gece 2'de. 3'te de herhalde Chica çıkıyor. Çıkacak. Bir şey konuşuyordu orada. Gece çok. Evet. Hayırlardır Bonnie hareket etmedi. Niye bu kadar fazla baktım ya? Evet arkadaşlar, yine bekliyoruz. Dur. Evet, bir daha bir bakalım. Ha, bir de şeye bakalım, Foxy'nin durumuna. Daha var. Hop. Arkadaşlar devam ediyoruz bakmaya. İstediğiniz bir oyun varsa lan oldu. Arkadaşlar birisi hareket etti. Orada olabilir, tam bilmiyorum arkadaşlar. Ne oluyor, o ses ne ya? Aa, Bonnie geliyor. Arkadaşlar nedense orada birisi varmış gibi gözüküyordu daha demin bana. Da gelmiş, ne ara geldin ya? 4 oldu arkadaşlar. Haladır bir şey yok. 4 oldu, haladır çıkmamış. Çıkan şu civciv, bu tavşan gitti. Nereye gitmiş bakalım. Bakın arkadaşlar, orada birisi var gibi.
Bakın şurada birisi var gibi. Buraya gelmiş. Buraya gelmemiş. Nereye gelmiş? Nereye gelmiş? Hiçbir yerde yok herhalde. Korktum bir an orada diyor. Hiçbir yerde yok çünkü. Nereye gittim be ya? Aa, buradaki Chica demek ki buradaki de. Lan 2 dakika bir bırak ya. Bir baktım orada, bir baktım kapının önünde gitti. Nereye gitmiş lan? Nereye gitti lan bu ne? Durun arkadaşlar. Yana bakayım. Bir an birisi var zannediyorum. Ya Bonnie nereye gitti? Ben onu... Heh, buraya gelmiş. Ah. Hala dur. Heh, burada. Bir de Bonnie'nin durumuna bakalım. Bir şey konuşuyor ama. Şimdi tamam. Foxy daha hala da hareketlenme yok. Evet. Çık çık. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Hareket etti herhalde Freddy. Bak Chica kesin buraya geldi. Gelmemiş ha. Ne oluyor ya? Gülme sesleri geliyor mu? Arkadaşlar orada kol var gibi gözüküyor. Aa, Foxy de aralanmış. Yes be. Geçiyoruz ikinci geceye. Sonlara doğru biraz zorladı. İkinci gecede hemen çıkıyorlar diye biliyorum ben. Ben bir önceki oynayışımda hemen çıkmışlardı.
Ben daha önce bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Aa, hemen hareket ettiler. Ya sus be kardeşim. Nerede? Chica hareket etmiş hemen. Buradakinin kim olduğu bilinmiyor derken bilemiyorum. Nereye gidiyorsun be Bonnie? Ana burada. Hop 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 hop. Arkadaşlar bir önceki gece Foxy çıkmadan tamamladık. Belki de koşuyordu, bilmiyorum. Çünkü bir koşma sesleri geliyordu. Ha bakın kameradan uzaklaşmış. Ne oldu arkadaşlar? Bonnie nereye gitti ya? Allah Allah. Burada, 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 burada. Ha, orada herhalde. Ya öyle gözüküyor, hiç orada olmuyor. Tamam. Evet arkadaşlar, gece 1 oldu. %82 şarjımız kaldı ya. Arkadaşlar orada kol var gibi gözükmüyor mu ya? Evet, evet. Arkadaşlar hiç Chica şey olmadı da durun bir bakalım. Hemen hemen hemen. Ne oluyor ya? Değişik sesler geliyor. Değişik değişik sesler geliyor. Birisi yürüyor ama kim yürüyor bilmiyorum. Ya Chica nerede? Onu bulamadım. Foxy'nin durumuna hemen bakalım. Açılmamış. Arkadaşlar cidden birisi yürüyor ama. Arkadaşlar bakın şimdi o kol yok. Hemen dibimizde burada. Ama işte şeyi bulamadım. Chica'yı bulamadım.
Ha. Dur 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 Foxy. Tamam arkadaşlar, şimdi bakmamaya çalışacağım. Çünkü şarj hızlı bitiyor o zaman. Hop. Gitmiş. Hemen nereye gittiğine bakalım. Buraya gelmiş. Arkadaşlar hazır oldu durmuş. Baksanıza. Bu da Chica da birazdan gelir de Foxy'ye de bir bakalım. Foxy hiç aralanmamış. Şey güldü. Freddy güldü. Sanki bana öyle bir ses geldi. Foxy'de hareketlenme yok gibi gözüküyor. Freddy konuşuyor herhalde. 3 oldu. Evet. 3 oldu haladır. Evet. Evet, evet. Ha, bakın orada yine kol var. Orada demek ki. Evet. Bakıyoruz. Hemen böyle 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 böyle. Aha, aralanmış. Çok hızlı aralandı ya. Arkadaşlar sadece buraya bakacağım çünkü hem buraya hem de buraya bakacağım. Yoksa naneyi yedik. Foxy'ye çok dikkat etmem lazım. O hızlı koşa koşa geliyor. Hemen bir şöyle şöyle bir daha bakalım. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar. Bonnie de gelmiş. Her iki tarafa da bakmamız lazım. Ha, geldi arkadaşlar. Baksanıza şunun tipine ya. Geldi en sonunda. Ama Chica daha bakalım. Aa bakın ağzı açıldı, ben sanki öyle gördüm. Gitsene kardeşim. Boşuna enerji harcattırıyorsun bize ya. Ha geldi. Gel, nasıl ya? Lan yanlışlıkla. Derken gelmedi mi? Gelmedi mi? Nereye? Buradaymış. Aa geliyor.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi bu Foxy tarafından da rahat olabiliriz çünkü hep bakın gitmiş. Şerefsiz kapının açık olması için gitmiş vallahi ya. Nereye gitmiş? Bir yerlere gitmiş. Arkadaşlar gelmek üzere Foxy ama. <clears throat> Arkadaşlar bu nedir ya? Her iki taraftan da saldırmaya başladılar. Bakalım. Birisi çok net bir şekilde yürüyor derken Bonnie çok yaklaşmış arkadaşlar. Arkadaşlar şarj çok az kaldı. %13. Kapat. Ne oluyor ya? Yola mı çıktın sen de? Yok. Gitmedim. Ne oluyor arkadaşlar ya? Hiçbir şey anlayamıyorum. Durduruyorum, birisi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gitti şimdi gelen kişi. Şöyle bakalım. Ne oldu? Ya birazcık daha bekle. Birazcık daha bekle. 5'in son zamanları. Lütfen lütfen. Yes be. Yes be. Son anda geçiyoruz 3. geceye. Arkadaşlar en sonunda geçtim. Burada bitsin. Siz isterseniz ikinci bölümü de gelir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.